Anya, Anya. Ben ne ettim seni sevmekten başka Anya? Bana bunu nasıl yaptın? Önce beni inandırdın, sonra kaçtın gittin. Anya! Vakum! Vakum!
Vagum ne vagum? Anya mı kaldı amca? Niye bu kadar yavaş gidiyoruz?
Suyla mı çalışıyor bu araba? Gazı köklersem daha çok yakayım. Böyle iyi.
İyi mi iyi değil. Ben yayan gitsem daha hızlı giderdim amca.
İn o zaman. Yayan git. Hadi yayan. Hı.
Tamam tamam. Bildiğin gibi sür. Durma da.
Mızıldamayın o zaman. Beleşe Karadeniz turu yapayım sayemde. Ulan bu manzara Deutschland'da yok be.
Mavişim kim bilir kaç kez aramıştır beni. Ne yapıyordur acaba şimdi?
Mezarını kazıyordur, ne yapacak?
Kesin silah seçiyidir şu an. Hangisiyle vursam diye.
Sağ olun ya. Çok güzel moral veriyorsunuz.
Asıl benim yalancı mavişim ne yapıyordur şimdi? Kimlere ayva yediriyordur?
Gerek kalmamıştır amca. Sayemizde bayağı zengin oldular yani. Kahkahalar atarak kazandıkları euroları falan sayıyorlardı şimdi. O ne şey, Ivan denen o pislik.
Benim gemiklerim dondu ya. Şu kaloriferi biraz açsana.
Sağ yok. Birbirinize horlayın.
Ha, niye pintilik edin? Daha demin senin için 20 bin avro verdik. Ne var az biraz açsan?
Ne yapacağım ben ya? Benim acil mavişimi arayıp onu rahatlatmam lazım. Amca, ileride benzinlik var. Durur musun orada?
Hah, ben de ne zaman akıl edecek diyordum ya gazolin almayı. Heh, fulleyiver bir zahmet.
Amca ne gazolini ne benzini ya. Bende para mı var? Allah aşkına ben markete gireceğim, mavişimi arayacağım. Amca benzinliği geçtik ya.
Ama mavişim dedin. Yine Anya'yı hatırlattın bana. Yapmayın böyle. Sarı saçlı, esmer tenli çocuklarımız olabilirdi. Almanca düşünüp, Rusça konuşup Türkçe yazabilirlerdi. Anya! Anya! Anya!
Amca, çevirme.
Dolandırıldığımızı direkt söyleyek bunlara. Dur.
Ağzınızı bile açmayacaksınız. Hiçbir şey olmamış gibi gideceğiz. Hayırlı görevler memur bey. Bize öncelik tanıma şansınız var mıdır?
Sıranızı bekleyin.
Ben beklerim de mavişim bekleyemez. Halihazırda 20 artı 1 yıl bekledi zaten. Bizim bu akşam kınamız var da. Ben şimdi daha giyineceğim, süsleneceğim. Ondan sonra kınayı mavişime götüreceğim. Oo, çok işimiz var bizim. Yani bize bir güzellik yapsanız.
Cüneyt, beyefendinin kınaya yetişmesi lazım. Acil sorgulayın hemen. Tabii komiserim, bakalım.
Akşam sizi de bekleriz.
Hayırlı olsun, siz mi evleniyorsunuz?
Evet, bu akşam kınamız var. 9 Kasım'da da düğünümüz var inşallah.
Allah mutlu etsin. Nerede kına? Akşam biz de gelelim de şöyle bir karşılama oynayalım.
Aa, çıkın çıkın gelin komiserim. Yengeyi de alın gelin. Yaşar Kadıoğlu'nun evinde yapacağız.
Bence yapamayacaksınız.
Sağ ol. Efendim?
Başınız belada, aracınız çalıntı.
Çalıntı mı? Nasıl çalıntı ya?
Bu plaka ihbarlı.
İhbarlı mı? Yaktın bizi amca ya.
Hemen inin araçtan. İnin.
Ya bizim gazık burun bir kusur mu işledi her polis?
Amca yaktın bizi ya. Araba çalmak ne demek amca? Araba çalmak ne demek?
Tut, cepçi ağzını topla. Görmeyeyim şimdi gazık burnu. Memur bey bir yanlışlık vardır ya. Bir bana nasıl bir çalıntı durumu anlamadım ki.
Amca sen nasıl bir insansın? Ha? Ne yapayım ben? Nasıl yetişeyim kınama? Nasıl yetişeceğim ben o kınaya?
Çocuk nasıl yetişsin kınasına ya? Bir daha bakın canım, bir yanlışlık vardır ya.
Yanlışlık var. Hayatımızdaki en büyük yanlışlık sensin amca. Allah aşkına bu adamı götürün, uzak bir yere kapatın ya. Ben şikayetçiyim bu adamdan.
Yeter. Hemen arabaya yaslanın hemen.
Araç yoldan geliyor ya. Bu tozludur. Ben değmesem olur mu memur bey?
Sakın polise mukavemet göstereyim deme. Ne diyorsam onu yap. Çabuk. Hemen.
Şöyle yapayım ya.
Amcam pislik çıktı Pampa.
Hakikat yazıklar olsun amca ya. Yani beleşçisin bileyim de bu kadarını hiç tahmin bile edemedim yani. Kimin bu araba? Git geri ver şu arabayı.
Susun ulan. Ben hırsız değilim ya. Ben Doçlatlı bir arkadaşımdan satın aldım arabayı. Parasıyla. Doçlatlı mı? Şahitse. Ondan mı ucuza sattı bana?
Ne verdin? Kaç para verdin ki?
500 euro.
500 euro mu? Ya amca yapma, koca amcasın sen yani. 500 euro oyuncak araba alınmıyor. Anlamadım bunun çalıntı olduğunu ya.
Bakın memur bey, bu araba benim değil. Amcamın. Zaten amca da benim değil. Pampamın. Benim. Ne olur kurban olayım, benim kınam var, yetişmem lazım benim.
Siz de karakola geleceksiniz. Cüneyt, bagajı kontrol et.
Tabii komiserim.
Komiserim bir daha baksanız yanlışlık bir şey oldu ya. Bir şey var, yanlışlık var da.
Komiserim! Burada bir kadın var.
Ne?
Ne? Nasıl? Ne? Anya?
Cevam.
Anya. Anya nereye bagajda sen?
Merhaba herkese.
Merhaba.
Kaçtım Cevam. Ben kaçtım. Ama sana kaçtım. Ben her şeyi anlatacağım.
Anya, beni sevdiğini biliyordum. Sana sahtekar diyenler utansın.
Demek hem oto hırsızlığı hem insan kaçakçılığı ha. Asayiş şubeye haber verin. Şu tarafa geçin, arama yapacağım.
Buyurun şöyle.
Evet. Bir tane çalıntı araba. Artı bagajdan çıkan bir Rus kadınla benim bu kınaya yetişme olasılığım yüzde kaç?
0, 0, 0, 0. %0 oğlum, neyini soruyor? <laughs> Allah.
Saçma konuşma lan. Ben mavişime asla böyle bir şey yapmam. Yüzüstü bırakmam. Ben o kınaya yetişeceğim.
Oğlum beni sinirlendirme bu kadar. Dişin arasına konuşturma yani. Baksana amcam hırsız çıktı. Bağajdan bir tane kadın çıktı. 20 yıl değil 200 yıl şey yapsan yine yetişemen o kınaya.
Hayır. Kavuşacağınız. Kendimi pompam için feda edeceğim.
Lan oğlum şov yapma bak, şov yapma şunu. Sen her yerine feda senin olacak zaten. Minnacık bir şeysin yani. Kaç gramsın sen? Tuzluk. Ruhi lan. Ne oluyor oğlum?
Ruhi iyi misin lan?
Oğlum Kuzey iyi misin? Bir şey oldu herhalde. Allah.
Polisler gelince topuklayın.
Kuzey ben yapamam. Kaçamam. Göbeğim var.
Su. Su.
Ne oluyor orada?
Su!
Arkadaşıma müdahale eder misiniz? Büyük bir kriz geçiriyor şu anda. Pampa 3 deyince kaçıyoruz.
Beyefendi! Beyefendi!
Say.
Bizi duyuyor musunuz beyefendi?
3.
Koş!
Yakari.
2.
2 ne lan bu tarafa diyorum.
Şöyle desin.
Neredesin lan? Nerede? Burası güvenli.
Gördüm.
Şimdi hareketimle bahçenin duvarına atlayacağız. Bahçeden devam edeceğiz.
Bahçe mi?
Ha.
Oğlum ben böyle tanımadığım insanların bahçesine izinsiz falan giremem. Benim prensiplerime aykırı ya. Yürü git. Hayret bir şey. Kuzey. Buraya nasıl geçti?
Ya mavişim bizi bekliyor hadi.
Ya yeter ya mavişim mavişim. Bekliyorsa bekliyor lan. Bittik şurada.
Hadi hadi bağırma. Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Ara polisi de. De ki 155 merhaba biz kaçağız de. Ara konum at gelsinler ya zamanla yarışıyoruz hadi sen.
Oğlum metrelerce duvarda nasıl geçtin ya? Öküz ya dur. Oğlum dur ayağım kırıldı.
Ver elini.
<laughs> Göbeğim takıldı ya. Göbek çok kötü takıldı. Çek onu. <laughs> Oğlum <laughs> göbeğim yırtılacak. Göbeğim lan göbeğim. Oğlum <laughs> bu ne ya? En sevdiğim gömleği de yırttım taktım şuraya. Beni çekme dedim yani. Ben hiç sevmedim bu kaçaklığı ya. Ne biçim bir şey? Çok kötü, çok berbat bir hayat bu kaçak hayatı.
Şşt. Ben bu hayatın her türlü sillesini yemeye hazırım mavişim için. Öyle de bir insanım. Yürü.
Ay mavişim. Ah. Şemsiye lan.
Ya bir şey diyeceğim Allah aşkına. Biz niye böyle çamurlu saçma sapan bahçe yollarından gidiyoruz? Çıkak şurada ana yola.
Ha? Çıkalım ya. Sonra ne yapalım? Mesela o bizi yana yakıla arayan mobeselere el mi sallayalım? Allah aşkına ya.
Ha ne o mobeseler bizi görüyordur değil mi lan?
Herhalde oğlum kaçağız biz. Dikkatli olmamız lazım.
Şu an sanki hiç belli olmuyoruz yani hayret bir şey. Resmen devletin kaçakçısı, otomobil hırsızı falan oldum ya. Bu ne biçim iş ya bu? Ana...
Oğlum hep senin o amcan yüzünden. Onunla tanıştığımızdan beri burnumuz beladan kurtulmadı ki.
Allah'ından bu amca inşallah ordunun derelerinde tepe taklak ol inşallah Almanya yollarını bulama yani. Bütün kaçakçılar seni kovalasın İvan, kaçakçılar mahvetsin seni tez zamanda mahvol inşallah.
Bak, bağırma artık. Yürü hadi.
Oradan var mı yol? Ha?
Var var gel. Bana bak ters atlayacağız.
Ters mi? Oğlum nasıl?
Ya şunu at.
Bak vururum, bağırma lan. Ne bağırıyorsun manyak? Böyle bir şey. Oğlum sanat eseri gibi şuna bak lan. Değerli bir şey olabilir bu. Nasıl in? Nasıl in? Anam! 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 O ne lan? Ne o? Çık çık. Ne o lan oğlum kocaman?
Subhanallah bu nedir bu? Alman kurdu galiba. Şey mi yapsa Almanca mı konuşsak Sefer?
Alman mı? Dur. Eğilemedi.
Warum? Was ist das?
Das ist eine Tasche. O Alman falan değil. Oğlum o dişe bak. Nasıl diş lan? Bu kadar dişi var.
Gidelim.
Ay sakın. Sakın kıpırdama şu an. Sakın kıpırdama.
Oğlum kıpırdamadan nasıl gideceğim ben kınama?
Oğlum bizi parçık pinçik eder. Ben biliyorum bu cinsi. Sen beni bırak. Dur, yapma. Dur. Kuzey.
Alo sen minnoş musun? Sen ne tatlısın sen ya. Ben hayatımda böyle güzel bir köpek görmedim ya. Canım benim. Çok güzelsin sen. Çok güzel.
Anam! Ne yaptı lan o?
Beni yeme. Bunu al.
Hayır.
Al bunu.
Lan.
Al bu daha etli.
Hayır.
Yediğini yersin, yemediğini arkadaşlarına dağıtırsın.
Hayır.
Al.
Manyak! Niye beni atıyorsun lan? Yıldız için beni feda ediyor manyak.
Lan oğlum. Lan gel buraya. Ruhi kendini feda etti. Sıra sende.
Hayır.
Her şey YılKuz aşkı için.
Hayır. Hayır.
Al.
Tamam ben şey yapacağım. Ben halledeceğim, ben şey yapma. Konuşacağım ben, dur. Dur şimdi.
Oğlum nasıl konuşacaksın? Dediğini anlamıyor ki hayvan.
Ne dedin?
Kokumuzu beğenmemiş. Benim bahçama girdiniz diyor. Ben sana dedim el alemin bahçesine girmeyek diye.
Bak şey de, Kuzey abin de beni de göster. Kuzey abin de kınası vardı. Kınasına yetişmesi lazımmış de. O 20 yıllık aşk senin elindeymiş de.
Kına neydi köpekçi de kına ya? Dur. Ha? Ha? Var mı? Dur, dur. Yok. Dinlemiyor bu. Yeter ya.
Oğlum ne dedin lan köpeğe?
Beddua ettim anladı, beddua ettim. Kaldıramadı bedduamı. <laughs>
Hadi gidelim kınama yetişelim hadi.
Oğlum bütün sülalesi toplamış geliyor. Kaç kaç kaç!
Freedom! Özgürlük. Ne badireler atlattım. Ama kınama yetiştim.
Kuzey geliyorlar mı? Bak geliyorlar mı?
Kim lan, polisler mi?
Lan ne polis lan o hain intikamcı köpek. Bütün mahalledeki arkadaşlarını toplamış üstüme çullandılar oğlum. <laughs> Parçık bircik ediyorlardı benim. Ayağıma basana, ayağım bir paçamı böyle vurunca ben kendim özel bir hareketle kurtardım. Kendimi yol boyunca kovaladılar beni Kuzey.
Oğlum onların sayesinde maratoncular gibi koştun lan. Kavuştun mavişime, yetiştik lan kınaya gel. Giyinelim, süslenelim, mavişime yaraşalım. Hadi gidelim hadi.
Gerçekten gelemeyeceğim oğlum. Çok kötü durumdayım da. Kuzey sen git. Beni burada bırak. Ben burada birkaç gün yatsam kendime gelirim. Hadi git.
Vay be. Pampa'nın en mutlu gününde onu yalnız bırakacaksın öyle mi? Sefer, kınayı düşün. Kınada oynayacağımız karşılamaları düşün Sefer. Düşün.
Ama bir şartım var.
Nedir?
Bu kınayla koluna sefkuz yazmazsan vallahi gelmem.
Yazacağım lan. Hem de kalp içine alacağım. Hadi gel.
Kuz.
Dayan kardeşim.
Gözümü kapatayım, köpek geliyor.
Abartma kardeşim.
Oh.
Açın kapıyı.
Bakar mısın ya küçük. Limon limon.
Aç kapıyı.
Aa!
Oh!
Açmıyorum ya.
Aç kapıyı.
Ya patlamayın. Kim bu ya? Ya patlama. Abi. Sefer abi ne oldu size? Tır mı çarptı? Bu ne hal ya?
Çıkıl Kamer, çıkıl.
Çekil. Dünyanın sıfatsız uydusu yılışık çık.
Ya ne oldu diyorum size? Ne oldu ya? Neyiniz var söylesenize.
Kuzey. Buraya kadar.
Ya Sefer abi ya orada kalp krizi geçirmeseydin. Yerleri yeni sildim, yeni sildim. Ya abi sen neredesin ya? Yıldız abla seni merak etti. Deliye döndü resmen.
Deliye mi döndü? Nerede? Nasıl? Kiminle benim mavişim çok mu kızdı? Olay çıkardı mı?
Vallahi kendini oradan buraya atmış ya. Sürekli seni sayıklıyormuş. Onu yine terk ettin sanmış.
Benim mavişimi aramam lazım. Telefonunu ver. Verme! Kıyafetlerimi ver.
Ya abi önce git bir duş al ya. Leş gibi olmuşsun. Leş gibi. Kızlar, baba hadi gelin geldi abim.
Bana bak. Kınaya ne kadar kaldı? Saat kaç?
Abi çok az kaldı ya. Vallahi geri sayım başladı. Herkes gitmiştir bile. Çabuk ol çabuk.
Ulan nerede kaldın ya Kuzey ya? Araya araya bir hal olduk. Hep telefonların da kapalı. Ana bu ne olmuş la burada? Kalk ulan kalk. Hoş, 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 hoş.
Hoş köpek mi o?
Tamam dur.
Köpek mi geldi?
Ana.
Sen neyin var ulan? Ne oldu böyle?
Uzun hikaye baba, anlatırım.
Baba ne bu haliniz?
Bir şey yok kızım. Bebeksi.
Bebeksi mi? Babacığım berbat haldesin. Ne oldu size? Kaza falan mı geçirdiniz?
Ay, amcam.
Ne var ulan?
Sen değil, öbür amcam, gerçek amcam çarptı.
Bana bak. Bunlarda bir bela kokusu var ha.
Dedocuğum sen dur. Biz anlarız. Ay, çürük ayva kokuyorsun. Ay, ıslak köpek kokuyorsun baba. Ne yaptınız siz?
Yeter artık be! Yeter artık. Ben zaten bir sürü badire atlattım. Bir de sizde takılamam. Yeter artık. Geç kaldım ben. Geç kaldım. Mavişim.
Tövbe tövbe. Şunlara bak, şu günde yapılacak şey mi bu ya?
Kızım, babanız şimdi girdi mi? Saatlerce çıkmaz o banyodan. Ben burada bitik haldeyim. Şu bahçedeki hortumla ben güzel güzel bir yıkayayım. Hadi gülüm. Kamer! Söyle o Poyraz'a bana temiz kıyafetler getirsin. Şuradan şuraya. Keseceğim bu saçları en sonunda. Oğlum bu kim lan? Bu kim lan? Gel lan gel.
Beni çağırıyor.
Gel lan gel, korkma.
Hayır. Ay.
Korkma ya. Bir şey yapmam ben senin. Anladın mı lan beni? Ha?
Vallahi çıkaramadım. Kusura kalmayın. Kimsiniz siz?
Şöyle bak bakayım, belki bir çıkarırsın. Şöyle bak, tam bak.
Of buyur, çıkaramadım vallahi.
Abinim lan.
Abi!
Oğlum.
Ulan bu kılığınla niye bu haldesin?
Var mı oğlum? Oğlum bugüne bugün kanun kaçağıyım yani. Bunları yolda gelirken aldım. Nasıl?
Ya çok iyi ya.
Beni polis falan hayatta tanıyamaz böyle yani.
Ya vallahi tanımayacak haldesine. Bir şey diyeceğim. Sen bayağı janti oldun ha. Bence bundan sonra hayatına böyle devam etmelisin abi.
Vallahi mı lan?
Ee?
Bana bak lan, bugün polis molis neyin beni gelip sordu mu hiç?
Yo, kimsenin umurunda değilsin bence. Hatta çıkarsan şunu ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ya gel bakayım.
Versene şunu.
Ne olacak? Hayır.
Oğlum ver şunları bak.
Abi saçmalama.
Ver lan, sakin ol. Abi. Oğlum bırak, bırak şunu lan. Kurban olayım. Yıldız. Abla. Kurban oldum. Nasıl güzel olmuş lan. Abim kurban olsun sana. 21 yıl bekledi be. 21 yıl bekledi ama değdi bak.
Allah Peri Padişah'ın kızı gibi olmuş abi.
Maşallah. Allah'ım inşallah tamamını erdir, mutlu et şu kızı inşallah. İnşallah Allah.
Uy Allah'ım.
Oğlum çık çekil ya. Nasıl ya? Bu kadar mı ya? Bu kadar mı ya? Yıldız!
Abi.
Bacım ne diyorsun öyle?
Ne diyorum abi?
Kızım şöyle karşılıklı abi bacı bir karşılama oynamayak mı? Ha? Karadeniz'i inletmeyek mi?
Oynayalım abi. Oynayalım abi. Haydi.
Çal! Daha yüksek ya! Oğlum çıksana şu aradan, çık çık ya. Oynayayım biraz bacımla, müsaade et.
Allah Allah ya. Ablam 40 yılın başı evleniyor. Tabii ki de oynayacağım karşılıklı.
Ben senin yaşın kadar beklemiştim var. Ağzına vururum milletin içinden. Çekil git. Benim de kınam sayılır bu. Ben de o benimle oynayacağım.
Abla!
Ama beraber oynayalım haydi beraber.
Hadi ya, hadi bu kadar mı ya? Hadi. Heh,
<laughs> Oyna Yıldız'ım oyna. 21 yıllık kurtlarını bu gece döktün döktün. <laughs>
Yenge bak hala inanamıyorum ha. Hala inanamıyorum. Bu benim günahım mı?
Senin kınan ya.
Oy Allah'ım oy.
Benim de kınam sayılır canım, benim de kınam. Oh. Seni bak çok dövdürtürsün bak çocuğu. Oğlum bak çok pis döverim. Çekil git biraz oynayayım.
Dur.
Ha? Maşallah ya. Hop hop. Bu ne lan? Geliyor.
Geliyor gönlümün efendisi.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum kara Deniz dağların kucağında, kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevdalıkta. İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Deli dalgalar vurur yüreğime, gözyaşlarım yerine. Duysun dağlar, duysun taşlar,
Geldim Mavişim. Senin için geldim.
Hoş geldin aşkım. Hoş geldin.
Yüreğimin yasına, yer vuran çarpıyor kalbim sana. Ha bu Karadeniz'in rüzgar değsin sana. Ha bu Karadeniz'in rüzgar değsin sana. Ha bu Karadeniz'in rüzgar değsin.